Ve böyle nedamet bir şey görmedim. Yani şuradan yüz lira aşağı tansiyonum var, şekerim var, düşüyorum. Adama dedim düşersen bana yardımcı ol diye buna tembih ettim. Nerede ben torunların eline bakıyorum kim ne verecek diye. O eskiden idi. üç, üç bin lira ikramiye, dört bin lirayı iki taksitte verdi ya. Yarısını aldık, yarısını verecek, daha ne zaman verir o da belli değil ki ya. Ya bugüne kadar oy verdim. Bir satır olsa da elimi kırsam ya. Lanet olsun, kurban olsun o oylar, haram olsun. Niye verdim ben de şaşırdım.
Burada hesaplı kasaplara göre gücümüz buraya yetiyor. Aldığımız maaş belli. Ramazan bayramında nereye gideceğiz? Bir yere gitmiyor. Allah'tan da inşallah yağmur gelir. Sokağa da çıkmayız.
Misafir de gelmez.
Gelmez. <laughs> Şekerden tasarruf ederiz.
Bir doğal et, ithal falan değil. Bir de ucuz. Yani yirmi lira ucuz olmak bile benim için çok önemli. Yani köyümüze gidemiyorum. Anamın, babamın mezarını ziyarete gidemiyorum.
Evde oturacaksın, öleceksin. Onu bir ölümü bekleyeceksin. Gerçekten öyle. Hem uygun hem günlük kesim, taze et. Taze et diye alıyorum ben. Ay iki saattir buradayım. Yani eti yiyemeden öleceğim herhalde.
E, derdimiz öyle dertli ki hangi birini anlatayım, nereden başlayayım? on dördünden yaşanır mı on dört bin lirayla? O kadar kötü ki bir tanem halimiz, hiç sorma. Torunuma hediye alamadım, hediye. Nereden alayım, hiç yok. Ne vereceğimi düşünüyorum kara kara, yemin ederim. Bir oyuncak dört yüz elli bin lira alamadım. dört yüz elli lirayı verip de alamadım. üç saattir kuyruktayım, yemin ederim.
Vallahi iki saattir sıradayız. Dışarılarda daha pahalı, burada biraz daha ucuz olduğu için, yerli kesim olduğu için burayı tercih ettik. Emekliyiz, olmaz olaydık. Emekli zaten aldığı belli. on dört buçuk milyar emekli maaşı var. Nasıl versin millet torunlarına? Her şeyi alıyorduk. Ben üç çocuk yetiştirdim. Bir de hanım dört, bir de ben beş kişi. Bir kişi bir eve bakıyordu. Şimdi beş kişi çalışıyor, bir eve bakamıyor. Artık geldiğimiz nokta bu. Allah bu duruma düşenlerden gözü kör olsun.
Biz de emekliyiz. Acız. Bekliyoruz, kuyruktayız. Alamadık kasaptan. Gücümüz yetmedi.
Tek maaşla geçinebiliyordum.
Evet.
Şimdi iki maaş olduğu halde gene geçinemiyorum.
Evet. Evet.
Bu hale düşürdüler bizi.
on birden beri bak eşim hasta, burada bekliyoruz.
Bizi bu hale düşürdüler.
Evet.
Bir diyeceğim yok. Bu hale düşürdüler, yazıklar olsun onlara.
Lütfen.
İlk, alsın kendi kullansın.
Kendi şeker alsın kendine. Biz alamıyoruz, kendi alsın. Evet, vermesin.
İkramiye veriyorum demesin.
Vermesin. Bize hayrına vermiyor, babasının hayrına da vermiyor. Bizim hakkımızı veriyor. Biz yıllarımızı verdik. otuz beş sene çalıştık biz.
seksenli yılların başında benim odacım emekli oldu, seksenli yılların başında. Hem evini aldı ikramiyesiyle hem oğlunu evlendirdi. Kalan parayı da bankaya koymuş, yine parası artmış. Diyordu ki müdürüm o kalan paranın faizi de benim mutfağımı kurtarıyor diyordu. Alın alım gücü size.
Şimdi şimdi işte kuyruğa giriyoruz bir kilo et almak için. İkramiye yatmadı daha. Gülünç, hiç vermese daha iyi, verdim demez hiç değilse. Hiç vermesin, gülünç.